Koş! Koş!
Kızım, seni çok özledim.
Vendor onları yakaladı mı?
Evet Ziya abi. Tam beklediğim yere koşarlarken birden ortaya çıktı. Önlerini kesti.
Vendor seni gördü mü?
Hayır Ziya abi. Işık'a nasıl yardım edeceğiz Ziya abi?
Ona yardım etmemiz imkansız artık İbrahim. Maalesef olanları seyredeceğiz.
Tamam.
Muhteşem. Muhteşem. Muhteşem bir çalışma. Tam bir sanat eseri. Ama sen arabanın içindeydin.
Onu durdurmak istedim. Kaçmasına engel olmak istedim.
Işık araçta mıydı?
Evet. Evet oradaydı.
O araç gözlerimin önünde yandı. Samuel içinde olduğuna yemin etti. Polis ise küllerin arasında bulunan dişlerde senin DNA'nı buldu.
Ben o araçta değildim. Orada Samuel'i yanılttım. Bir an beni kaybetti.
Samuel'in ben olarak gördüğü bir mankendi. DNA benim daha evvel çektirdiğim dişlere aitti. Samuel geldiğinde saklanmıştım. Mankeni ben sandı. Kaçacağını düşünerek ateş etti. Benim de istediğim buydu. Daha evvel araca koyduğum patlayıcıyı patlattı.
Ve sonra da değişim için yurt dışına uçtun. Ama bütün bunları yalnız başına yapmadın herhalde. Hı?
Dedem anneme ne yapacak?
Merak etme canım. Ben ona bir şey yapmasına izin vermeyeceğim.
Ben annemin yanına gitmek istiyorum.
Beyefendi Işık Hanım'la yalnız konuşmak istiyor. Hem sizin yatma zamanınız geldi küçük hanım.
İstemiyorum.
Sen karışma Samuel. Çıkabilirsin.
Ablam yakalandı mı?
Maalesef.
Ziya dayı. Ziya dayı. Annem burada.
Biliyorum canım.
Nergis, bize müsaade eder misiniz?
Gel canım. Büyükler konuşsun.
Dafne ne oluyor?
Işığı odasına aldı. Abi, ona bir şey yapacak diye çok korkuyorum.
Demek hatırlamıyorsun.
Evet. Hadi şu işi bitirelim. Uşağını çağır da beni ölüme hazırlasın.
Kafan karışık öyle değil mi?
Evet efendim.
Tinertihe hakkındaki hükümlerimizi biliyorsun. Eğer Isis yaşıyorsa ve Tinertihe ise ona asla dokunamazsın Vendor.
Evet ama o bir Müslüman. Bu durumda...
Bu durumda yapacağın tek şey 2009'a kadar onu inancından döndürmek. Hem de kılına bile dokunmadan.
Peki efendim. Ama bunu nasıl yapacağım? Bana bir yol gösterebilir misiniz? Lütfen.
Yol, zaten yolun yanında duruyorsun Vendor. Aklını kullan. Sadece aklını. Unutma, ona bir zarar gelmemeli. Ve eğer aksi olursa Yüce Dafeşuka'nın laneti üzerinde olur.
Sana olan kızgınlığım artık geride kaldı Işık. Hepsi bitti. Söz. Söz. Hadi gel benimle. Hadi gel, ailen seni bekliyor. Gel, gel. Evet. Size ışığı getirdim.
Gözlerime inanamıyorum. Nergis anlatmıştı ama.
Anne. Ziya dayı.
Bu sahiden sen misin?
Evet.
Anne!
Kızım benim.
Ablacığım,
Canım.
bambaşka bir insan olmuşsun.
Artık özlemek yok.
Ben kızımı alıp gitmek istiyorum baba.
Elbette istediğin yere gidebilirsin. Özgürsün. Ama lütfen artık bir arada kalalım. Ben inancına saygı duyuyorum. Yeter ki yanımızdan ayrılma. Adamlar çekilebilir Samuel.
Emredersiniz efendim.
Ne yapmayı düşünüyorsun Vendor?
Bilmiyorum Ziya. Ama bildiğim tek şey Işık Tinertilhe ve biz ona asla dokunamayız. Beni asıl düşündüren o olayda Işık'a yardım eden kim?
Benim aklıma santralden başkası gelmiyor Vendor.
Bana da öyle geliyor. Işık bir konuşsa belki santralin kim olduğunu öğrenebiliriz.
Ama konuşacağını sanmıyorum. En azından şimdilik. En iyisi biz işimize bakalım Vendor. Bulmamız gereken iki kitap daha var.
Haklısın Ziya. 2009'a hazır olmamız lazım.